Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. iki yüz altmış birinci hadisimiz, ibadetler ceza değildir. Efendimiz şöyle buyuruyor. İzâ a'taytumuz zekâte felâ tensev sevâbeha en tekûlu Allahümme ec'alha mağnemen ve lâ tec'alha mağramen. Sizden biriniz zekat verdiğinde Allah'ım verdiğim zekatı benim için kazanç kıl, elimden zorla alınmış ceza kılma diyerek sevabını almayı unutmasın. İbn-i Mace bin yedi yüz doksan yedi. İslam'ın en temel ibadetlerinden biri de zekattır. Zekat, zenginlerin infak ise tüm müminlerin ibadetidir. Zekat malın yıllık bakımı, malın temizlenmesidir. Hiç kimse bakım yaptığı aracına yaptığı masraflardan dolayı üzülmemeli ve bunu bir ceza ya da yük olarak görmemelidir. Çünkü hayatımız arabamıza emanettir. Frenlerin çalışmaması, yağın eksik olması ve lastiklerin çürümüş olması hayatımıza mal olabilir. Malımızın yıllık bakımı olan zekatı da bir ceza veya yük olarak görmememiz gerekir. Çünkü zekat malımızdaki kirleri ve şüpheli kazançları temizler. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Göçebe Araplar içinde Allah'ın dini için yaptıkları harcamaları kayıp ve ceza olarak gören ve başınıza kötü olayların gelmesini dört gözle bekleyenler var. Azap onları bulsun. Allah işitendir, bilendir. Göçebe Araplardan Allah'a ve ahiret gününe iman edenler ve Allah için yaptıkları harcamaları Allah'ın rızasına yaklaşmak ve Resul'ün dualarında yer almak için vesile kılanlar da var. Haberiniz olsun, onların yaptıkları harcamalar Allah'a yaklaşma vesilesidir. Tevbe suresinin doksan sekiz doksan dokuzuncu ayet-i kerimesi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibadetlerin bir ceza olarak görülmemesini istemiştir. Çünkü niyet bozuk olursa yapılan ibadet ne kadar büyük olursa olsun geçersiz olur. Zekat mali bir ceza değildir. Oruç bedene kesilen bir ceza değildir. Maalesef bazı kimseler orucu isteyerek değil, kerhen tutuyor. Orucu bir ibadet olarak değil, ceza olarak görüyor. Bu da orucun sevabını alıp götürüyor. Namaz bir ceza değildir. Hac eziyet ve ceza değildir. Hiçbir ibadet ceza ve yük değildir. Her ibadet bir arınmadır, temizlenme vesilesidir. Bir ibadet malımızı, bir ibadet nefsimizi, bir ibadet bedenimizi arındırır. Bir ibadet bizi günahlardan arındırır. Bir ibadet derecemizi yüceltir.
Zekat bir arınmadır, maddi ve manevi temizliktir. İbadetlerin ağır gelmemesi ve ceza olarak görülmemesi için şu duayı unutmayalım. Allah'ım seni anmak, sana şükretmek ve sana güzelce kulluk etmek için bana yardım et. Ebu Davud bin beş yüz yirmi birinci hadis. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam'ın Kabe inşa ettikten sonra yaptıkları dua ile bitirelim. Rabbimiz bizden kabul buyur. Hiç şüphesiz ki sen her şeyi işitensin, her şeyi bilensin. Bakara suresinin iki yüz, Bakara suresinin yüz yirmi yedinci ayet kerimesi. iki yüz altmış ikinci hadisimiz en iyi Müslüman olmanın yolu buradan geçiyor. Efendimiz Aleyhisselam "Afdalul fedaili en tasile men kata'ak ve tu'tiye men mena'ak ve tasfaha ammen şetemek." Faziletlerin en üstünü seninle akrabalık bağını kesenle bağını sürdürmen, sana vermeyene vermen ve sana kötü söz söyleyeni bağışlamandır. Müsned on beş bin altı yüz on sekiz. Efendimiz Aleyhisselam bu hadisinde bizlere üç önemli tavsiyede bulunmuştur. Birincisi, seninle alakayı kesenle alakanı kesmemendir. Sana gidip gelene gitmen kolaydır. Zor olan sana gidip gelmeyene gitmendir. Seni sevenle bağını koparmamanın, koparmaman kolaydır. Ama seninle bağını koparan kişiyle bağını sürdürmen zordur. Önemli olan bunu başarmandır. Akrabalık hukukunu koruman ve küçük bahanelere sarılmamandır. Kardeşler bazen birbirlerine darılırlar, küserler. Biri gitmez, diğeri ise karşılık verir ve o da gitmez. Küslerden kim önce selam verirse o kişi daha hayırlıdır. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Allah'ın yanında insanların en iyi, en iyisi önce selam verendir. Ebu Davud beş bin yüz doksan yedi. Müslüman daima af yolunu tutandır. İntikamcı ve kindar değildir. Geçmişte yapılan kötü şeylere takılıp kalmaz. Geçmiş bir yüktür. Bu yükle ömrü geçirmek zordur. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Ey Muhammed Aleyhisselam! Affetme yolunu tut, güzel olanı emret ve cahillerden yüz çevir. Eğer sana şeytandan bir dürtme gelirse Allah'a sığın, hiç şüphesiz ki o işitendir, bilendir. Araf suresinin yüz doksan dokuz iki yüz. İkincisi, sana vermeyene vermendir. Sana karşı cimri olana cömert davranmandır. Kötülüğe kötülükle karşılık vermek kolaydır. Zor olan kötülüğe kötülükle karşılık vermemendir. Cimri ile cimri olunmaz. Sana ikram edene ikram edersin, edersen ödeşmiş olursun. Ama sana ikram etmeyene ikram edersen fazilet sahibi olursun. Üçüncüsü, sana kötü söz söyleyeni bağışlamandır.
Kötü söz ateş gibidir. Onu ateş ya da odun değil, su söndürür. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. İyilikle kötülük bir olmaz. Kötülüğü en güzel şekilde sav. Bunu yaparsan seninle kendisi arasında düşmanlık olan kişi bir bakmışsın samimi bir dost oluvermiş. Buna ancak sabırlı olanlar muvaffak olur. Buna ancak ahlakta büyük pay sahibi olanlar muvaffak olur. Eğer sana şeytandan bir dürtme gelirse Allah'a sığın. Fussilet suresinin otuz dört otuz altı. İyi ile iyi olmak herkesin işidir. Kötü ile kötü olmamak ise her kişinin işidir. Sana kötülük yapana iyilik yapmazsan da kötülüğe kötülükle karşılık verme. Bunu yapmak bile erdemdir, iyiliktir. Ey Rabbimiz, ahlakımızı güzel eyle, bizi kötülükleri en güzel şekilde savan kullarından eyle. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.